Herkese merhabalar arkadaşlar. Türkiye'nin Garajı kanalına hoş geldiniz. Geçen bir video denemesi yaptım. Ancak e, bir aparat almadığım için yapamadım. Bugün yapmak nasip oldu. İki hafta önce yapacaktım videoyu. Arkadaşlar araziye geldik. Bugün e, güzel bir enduro sürüşü olacak. İşte diğer arkada ekip üyelerimiz hazırlanıyor şu anda. Genelde grubumuzda orada gözüktüğü gibi K T M'ler var. E X C üç yüz elli. Bir tane V R dört yüz elli var. Onun haricinde bir de benim C R F'm var. Bunu sökeceğim arkadaşlar. İçinde botlarım var ve aparatlarım var. Bunun için aldım. Bugünkü videonun ses kalitesi çok yüksek olmayacak. Şimdiden kusura bakmayın. Hani ses kalitesi için. İyileştirmek için mikrofon koymam gerekiyor. Ama e, kaskın içinde mikrofon kullanmayacağım bugün. Ondan dolayı. Evet, mesela grubumuzun bir motoru. Neyse arkadaşlar. Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an çok gürültü var. Yeni hareket ediyoruz. Yeni hareket ediyoruz arkadaşlar. Bir tuhaf geldi motor sanki. Bu dizlikler kayıyor. Öyle bir dezavantajım var. Evet arkadaşlar, grupta ikinci hızlı sıra pozisyondayım. Ya bunun bir önemi yok. Siz zaten şu an benim sesimi duyuyorsanız çok iyi. Çünkü aşırı bir rüzgara maruzsunuz. Bilmiyorum buraya nasıl montajlayacağım. Ayağa kalkayım ben de. Ben de ayağa kalkayım. Tekrar. yetmişe teker yapıyor vallahi. Bak. yetmişe teker yapıyor. Güzel.
Enerjim yok ya benim bugün.
Ne?
Enerjim yok benim bugün.
Benim de birazdan gel.
Var mı yol abi?
Burada geçebileceğiniz gibi yok. Buradan geçelim aşağı.
Tamam abi.
Burası birkaç seviye sonra.
Çüdürüyor bir. Bugün hiç enerjim yok ama ya nedense.
He?
Hiç enerjim yok. Kalkamıyorum ayağım motorun üstünde. Vallahi bak.
Bu arazi daha çok zorlayacaksınız siz. Ama asıl standart bu yani.
Anladım. Ya hiç enerjim ne oldu? Kahvaltı etmedim ondan mı acaba?
Evet. Biraz daha bak ihtiyarlar nasıl geçişleri falan yapıyoruz.
E gene. Arada bir seni çektim Ali abi videoya. O tekerini güzel çıktı. Kamerada muhtemelen. Evet arkadaşlar, böyle bir yere geldik. Ali abi önderliğinde. İyisin Ali abi valla. Çok zor arkadaşlar, bazı yerleri çekmedim. Batarya bitmesin diye. Ya bizi beni en çok zorlayanlardan biri bir kaya, iki otlar, çalılar, çırpılar. Her tarafım deldi deşti çalı çırpı. Çalı çırpı çok türemiş abi.
Evet.
Geçmek çok zor oluyor.
Evet.
Ya çünkü debriyaja basamıyorsun, bir şeye basamıyorsun, kolunu kapıyor, bacağını kapıyor. Eldiven de yok bende.
Daha önceden sürekli burada rot yaptığımızda sorun yoktu da uzun zamandır yapmayınca çalı çırpı kaplamış biraz daha.
Biraz
Normalde burada buradan karşıya geçeceğiz.
Anladım. Derin mi?
Yok değil.
Taş bile galiba zemin.
Ha?
Zemin taş bile galiba.
Taş gibi ama yine de hızlı gitmekte fayda var.
Genel arkadaşlar C R F'yi koşturabiliyorum buralarda. C R F'nin ağırlığını hissettim yani.
Ya bakalım şimdi.
Ben geçiyorum karşıya.
Buradan güzel devam edeceğiz. Ben döneyim diye girdim buraya.
Anladım.
Vitesle, vitesle.
Üstüne bindiğin zaman daha böyle arkaya ağırlık basınca daha rahat tırmanır. Tatlı tatlı yol bul, oradan devam et.
Aman aman aman. Aman.
Tamam mı?
İlerleyeyim istersen ben.
İlerle.
Evet arkadaşlar. Bu videom da böyleydi. Umarım bu videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim.